Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası, tarihin en inanılmaz transfer dönemine hazır olsun. Bomba! Fenerbahçe taraftarları, koltuklarınızdan kalkın, çünkü kulübümüz, tam anlamıyla devrim niteliğinde bir transfer atılımına hazırlanıyor. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Çünkü gelen bilgiler ışığında, sarı lacivertli takım, önümüzdeki sezon bambaşka bir kimliğe bürünecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Bu transfer haberleri öyle müthiş ki, izlerken adeta kalbiniz hızla atacak, heyecanınız doruklara çıkacak. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, 24 yaşındaki İspanyol süperstar orta saha oyuncusu Marcos Velasco için İtalya'nın dev kulübü Juventus, tam tamına 85 milyon euro bonservis bedeli teklif etti. Ancak Fenerbahçe yönetimi, Jose Mourinho'nun bizzat devreye girmesiyle bu teklifi reddetti ve oyuncuyu kadroya katmak için görüşmelerini hızlandırdı. Velasco, geçen sezon La Liga'da 38 maçta tam 15 gol 12 asistle oynayarak, adeta orta sahada bir maestro olduğunu herkese gösterdi. Piyasa değeri 90 milyon euro olan bu canavar oyuncu, Fenerbahçe'nin yeni oyun sisteminin kalbi olmaya aday. Şimdi gelelim asıl şoka, Portekizli teknik adam Jose Mourinho'nun, Premier Lig'in fenomen kanat oyuncusu James O'Connell için İngiltere'nin Manchester United kulübüyle gizli bir pazarlık içinde olduğunu öğrendik. 28 yaşındaki sağ kanat oyuncusu, geçen sezon 34 maçta 18 gol 10 asistlik performans sergiledi ve piyasa değeri tam 75 milyon euro. Fenerbahçe, O'Connell için bonservis bedeli olarak 70 milyon euroyu gözden çıkardı ve oyuncunun maaşında da devasa artış yapmaya hazır. Mourinho, oyuncunun takımda yarattığı enerji ve yaratıcılığın kendisi için vazgeçilmez olduğunu bir kez daha yönetimiyle paylaştı. Bu transfer gerçekleşirse, Türkiye'de futbolun dengeleri tamamen değişecek, rakiplerimiz tüm planlarını yeniden yapmak zorunda kalacak. Ve işte en büyük sürpriz, Fenerbahçe'nin forvet hattına efsanevi bir dokunuş geliyor. 31 yaşındaki Arjantinli gol makinesi Lucas Ramirez için İspanya'nın Barcelona kulübü 60 milyon euro bonservisle teklifte bulundu. Ancak Mourinho'nun o sahada bizim efsanemiz olacak sözleriyle transferin gerçekleşmesinin önünde hiçbir engel kalmadı. Ramirez, geçen sezon 42 maçta 34 gol 8 asistle adeta canavar gibi oynadı ve onun varlığı, Fenerbahçe'nin hücum hattını süperstarlarla donatacak. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bu transferle birlikte Fenerbahçe, Süper Lig'de gol sayısında rekor kırmaya niyetli. Üstelik Mourinho, oyuncunun saha dışındaki liderlik vasıflarını da takım için çok önemli buluyor. Sadece hücum değil, defansta da hareketlilik var. 26 yaşındaki Hollandalı stoper Daan Vermeer için Almanya'nın Bayern Münih kulübü tam 55 milyon euro teklif etti, ancak Fenerbahçe, Mourinho'nun, "Bu adam bizim savunmamızın kalesi olacak" demesiyle transferi kesinleştirdi.
Vermeersch, geçen sezon Bundesliga'da 36 maçta 5 gol 3 asistle savunmanın bel kemiği oldu. Onun piyasası 60 milyon euro olarak belirlenmiş durumda. Fenerbahçe'nin savunması onun gelişiyle adeta kale gibi sağlamlaşacak. Mourinho'nun defansif taktikleriyle birleştiğinde, rakiplerimiz bu defans hattını aşmakta büyük zorluk yaşayacak. Bunun yanı sıra, 22 yaşındaki Brezilyalı genç yetenek, Lucas Silva için Fransa'nın Paris Saint-Germain kulübü 40 milyon euro teklif etti. Silva, geçen sezon Lig 1'de 30 maçta 10 gol 15 asistle performans patlaması yaptı, piyasa değeri ise 45 milyon euro civarında. Jose Mourinho, bu genç maestroya profesyonel kariyerinde çok güveniyor ve o, bizim futbolumuzun geleceği yorumunu yaptı. Fenerbahçe, Silva'yı kiralama opsiyonuyla birlikte satın alma garantisi verecek şekilde yapılandırılmış bir anlaşma yapmaya hazırlanıyor. Bu, kulübümüzün genç yeteneklere verdiği önemin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Bir yandan da orta saha rotasyonunu güçlendirmek için 29 yaşındaki Fransız oyun kurucu Antoine Leblanc ile temasa geçildi. Leblanc, geçen sezon 33 maçta 12 gol 20 asistle adeta sahada fırtına estirdi ve piyasa değeri 50 milyon euro. Kaynaklarımdan aldığım bilgiler doğrultusunda, Mourinho, Leblanc için rakip kulüp Olympique Lyon ile sert pazarlıklar yapıyor ve bonserviste astronomik rakamlar konuşuluyor. Fenerbahçe'nin bu transferle orta sahadaki yaratıcılığı iki katına çıkarmayı hedeflediği kesin. Rakipler ise bu transfer savaşını kıskançlıkla izliyor çünkü böyle bir kadro Türkiye futbol tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir hamle anlamına geliyor. Taraftarın heyecanı her geçen gün daha da büyüyor, sosyal medyada transfer haberleri adeta patlama yapıyor. Mourinho'nun bizzat sahaya inip görüşmelerde aktif rol alması, camiaya büyük moral verdi. Sarı lacivertli futbol severler, bu sezon şampiyonluk kaçmaz diye coşuyor. Ayrıca transfer döneminde gündeme gelen 27 yaşındaki Meksikalı yıldız, sağ açık Javier Morales de unutulmamalı. Morales, geçen sezon 35 maçta 17 gol 13 asistle harikalar yaratırken, piyasa değeri 55 milyon euro civarında. Fenerbahçe, Morales için İspanya'nın Valencia kulübüyle görüşmelerde son aşamaya geldi. Mourinho'nun bu adamla hücum hattımız tam anlamıyla canavarlaşacak sözleri, transferin kesinleşmek üzere olduğunu gösteriyor. Ayrıca kulübümüz 24 yaşındaki Kanadalı genç yetenek kaleci, Ethan McGregor için de İngiliz kulübü Chelsea ile kıyasıya pazarlık yapıyor. McGregor, geçen sezon Premier Lig'de 38 maçta kalesinde sadece 22 gol gördü ve piyasa değeri 35 milyon euro. Mourinho, kaleyi tam anlamıyla güvence altına almak için McGregor'un transferini öncelikli hale getirdi. Bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe'nin defansı tam bir kaledere dönmüş olacak.
Tüm bu haberlerin ışığında, Fenerbahçe'nin transfer döneminde tam anlamıyla bir patlama yaşadığı ve kulübün adeta bir cazibe merkezi haline geldiği çok açık. Mourinho'nun tecrübesi, taktik zekası ve oyuncularla kurduğu güçlü bağlar, transferde pazarlık gücünü zirveye taşıdı. Rakip kulüpler bile bu süreci hayranlık ve biraz da kıskançlıkla izliyor. Şampiyonluk yolunda Fenerbahçe'nin kadrosu adeta yıldızlar topluluğu gibi parıldıyor, her bir transfer haberi taraftarın yüreğini hızla çarptırıyor. Önümüzdeki sezon, bu inanılmaz transferlerle birlikte Süper Lig'de futbolun rüzgarı sarı lacivertli formadan esecek. İşte böyle arkadaşlar, bugün size Fenerbahçe'nin tarihindeki en bomba transfer haberlerini aktardım. Bu devrim niteliğindeki gelişmeleri kaçırmamak ve gelecek videolarda sizlere daha fazla şok edici içerik sunmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi belirtin. Bu kadro ve transfer hamleleri hakkında sizler ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi merakla bekliyorum. Önümüzdeki günlerde daha da inanılmaz haberlerle karşınızda olacağım. Şimdiden heyecanınızı koruyun çünkü Fenerbahçe'nin transfer furyası daha yeni başlıyor.